Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce size söylemem gereken bir şey var. Siz de benim gibi Robux kazanmak istiyorsanız gördüğünüz gibi on üç K Robux'um var. Ve burada da elli beş K totalim var. Yayında yani böyle Robux kazanmak istiyorsanız Discord sunucuma gelin, kanalıma abone olun ve videoya like atmayı unutmayın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta daireden son çıkan oynuyoruz. Bakalım nasıl bir oyun. Hep birlikte deneyelim. on saniye sonra oyuna geçiyoruz. Hemen girelim oyuna. Hemen girdim. Bakalım nasıl bir oyun. Buraya parkur falan koymuşlar. Bakıyorum şu anda, deniyorum parkurların. Gayet güzel yani. Oyunun şu ana kadar bir şeyi yok. Tamam, bakalım. Şimdi server'a giriyoruz. Teleportlanıyoruz. Oyun şu anda yükleniyor. Evet, şu anda oyuna geldik. Karlı bir şey karşıladı bizi. Yerler kar. Yani beyaz, yani kar demeyelim. Kar diyebiliriz aslında. Yerler beyaz. Onun dışında bakıyorum. Çöp kovası var. İçecek var. İçeceği alabiliyor muyum? Alamıyorum. Tamam, bakıyorum başka bir şey var mı onun dışında şöyle. Tuvalet, bu ne? Bura ne? Tuvalet mi acaba? Bir dakika. Bizi bir yere götürdü. Burada ne diyor? Hoş geldin. G oyunumuza hoş geldin diyor. Daireden son çıkan kazanır falan diyor. Go, başlıyoruz herhalde. Buranın ne? Bakayım. Tuvalet herhalde arkadaşlar burası. Bilmiyorum şu an ne olduğunu. İlerleyen zamanda göreceğiz bakalım. Şu an bir şey oldu. Bir dakika. Kız yere nasıl düştü? Merhaba kardeşim, nasılsın? Vay aslan kardeşim benim. Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun? Boynunu almış kırmızı şeysin. Aha, muz. Bu ne yapıyor? Bakalım üstünden. Allah! Bizi yere düşürüyor bu. Hemen kaçın abi. Uzaklaşmam lazım. Aa, pizza. Kurabiye kurabiye. Al al al. Havada kap. Vallahi havada keklik. Dur şurada envanterde dursun da. Lazım olur şimdi. Dur bakalım şimdi. Benden kaçamazsın. Seni yakalayacağım kardeşim benim. Gel buraya. Aha, dairenin dışına çıkıyordu az kalsın. Dairenin dışına çıkıyordu. <laughs> Kaçıyor benden de kanka, bir şey olmuyor yere düşünce. Arkadaşlar böyle muzun üstüne gelince bir şey olmuyor. Yere düşüyorsunuz acı. Space'e bastım mı zaten, yani zıplama tuşuna bastım mı bilgisayardan direkt otomatik kalkıyorsunuz. Buradan su alalım acı bir sürü. Alabiliyor muyuz? Bir tane alabildik. İçmeyelim şimdi, dursun. Lazım oldukça içeceğiz. Bakalım parkur hemen yap abi. Hacı parkur geldi, bir dakika. Arkadaşlar parkur attı buraya. Şu an nereye gittiğini bilmiyorum ama gidiyorum bakalım, hayırlısı. Çıkıyoruz. Bakalım parkuru yapıyorum yapıyorum. Az kaldı sonra a bir şey veriyor. Kırmızı herhalde. Robux'u değildir inşallah. Bir dakika. Aha aldım. Bir dakika, ne işe yarıyor da bu? Ne oluyor? Niye sallıyorsun? Aha, hızlı koşma herhalde hacı bu. Bir dakika, hızlı koşma olabilir arkadaşlar bu, haberiniz olsun yani. Tahminimce hızlı koşma şeysi bu. Yani hızlı koşma diye düşünüyorum. Bir dakika. O yeri düştüm, muza bastım. Bir üç kapatayım. Ha, yavaş. Tamam, bu hızlı koşma. Birazcık daha hızlı koşuyoruz. Aha, vantilatör geldi. Kaç. Aga vantilatörden kaç. O ne oluyor? Kamp şeye yere düştü. Bir dakika.
Ya bizi uçuracak büyük ihtimalle ama ben biraz uzağa geçeyim, belki uçurmayabilir. Yere düştüm. Sıkıntı yok. Yerdeyim şu anda. Aa, götürüyor. Hamburger yeriz. Hamburger de verdi vallahi. Eyvallah oyun. Adamın dibisin kardeşim benim. Karnımızı doyurdun Allah'a şükür. Gelin gençlik. Aa, sword. Aa, kılıç. Vallahi ben böyle bir tane. Vallahi hadi birinizi keselim. Büyük ihtimalle birbirimize zarar vereceğiz bununla. Yani birbirimizi oyundan dışına atmaya çalışacağız. Hayır ya, kılıç gitti elimden. Kılıç elimden gitti hocam ya. Kılıç çok iyiydi bu arada. Onunla büyük ihtimalle birbirimizi eğleyebiliyoruz. İnşallah bir daha gelirse birisini eğlemeye çalışacağım yani. Bakayım tuvaletimiz gelmiş. Bakın şurada da şeyler var. Bunlar bitmeden arkadaşlar buradaki tuvalet şey falan aşağı iniyor. Yemek, karnınız acıkıyor, su istiyorsunuz, uykunuz geliyor. Bunları yapmazsanız kaybedersiniz. Yani dairenin dışına çıkmasanız bile kaybedersiniz yani, öyle söyleyeyim size. Bunları yapmanız lazım. Onu size söyleyeyim. Bak şu anda tuvaletim doldu. Tam çıkıyorum. Büyük ihtimalle burası tuvaletmiş zaten. Aa, futbol. Ben kaleciyim. Ben kaleciyim, gel. Hacı nereye götürdünüz topu ya? Şimdi bunlar harita dışına atar topu. Bir dakika, ben buradan bir futbol oynayayım. Kaleye bir gol atayım arkadaşlar. Şimdi bu topla kaleye gol atarsam hepiniz abone oluyorsunuz, tamam mı kanala? Söz mü? Atıyorum kardeşim golümü. Hemen Ronaldinho hepsi kaleye geçti. Bakalım. Yallah. <laughs> Ama bir dakika hacı. Kalenin önünü kapattılar otuz kişi. Ben saymıyorum yani. Ben bunu saymam. Bir daha deniyorum. Bir daha. Hadi. Ama kanka ya. Ama olmaz ya. Tamam neyse, yapacak bir şey yok. Zaten siz abone olursunuz. Ben sizi biliyorum arkadaşlar yani. Siz kralsınız. Abone ol yani, ondan eminim zaten. Siz abone de olursunuz. Like da atarsınız zaten. Şimdi bakalım buraya beyaz bir şey gelmiş. Hemen şuraya çıkalım hep birlikte. Bakalım burası nereye doğru gidiyor. Çıktık ama bir şey yok yani burada. Şu tramboline zıplayabilir miyim acaba diye düşünüyorum ama zıplayamayacağım büyük ihtimalle. Neyse, sağlık olsun. Aa, uyu uyu uyu. Direkt uyu gel. Aa, aşağı gitti. Ben vallahi bu tepede uyuyorum şu anda. <laughs> Şu, şu uyu, uyuyan güzele bakın arkadaşlar. Uyuyan güzel aç gözünü. <laughs> Neyse biz <laughs> devam edelim. Şimdi uykumuzu alıyoruz. Bakın sağ tarafta gördüğünüz gibi artı bir artı bir artı bir diyor. Böyle böyle artıyor uyudukça. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bunları yapmanız lazım hayatta kalabilmek için. Şu an sadece dairenin içindeyiz gördüğünüz gibi. Daire oyun ilerledikçe küçülüyor bu arada. Onu da size söylemiş olayım. Aşağıya bu arada havuz atmış oyun. Şurada fener var. O feneri almaya gideceğim. Yeterli herhalde. yüzde seksen beş uyku bana yeter de artar diye düşünüyorum. Tamam, aşağı doğru inebiliriz. Tam buradan sonra at-, aşağı doğru atladım zaten. Şuradan feneri almaya gidiyorum. Şu yerde fener var. Hemen alayım o feneri. Hemen tık aldım. Alamadım. Dur, yanına gidiyorum herhalde. Evet arkadaşlar. Fareyle falan tıklayınca olmuyor. Büyük ihtimalle eşya almak için direkt üstüne gitmeniz lazım. Hemen birazcık daha uyuyalım. Uyku önemli dediğim gibi. Uykumuzu almamız lazım. Uykuyu almazsak olmaz hocam. Şimdi ben kaleye gol atacağım az sonra. Bir doksan olsun şurası abi.
Tamam mı? Sabah oldu zaten. Bizi yastık yataklarımız kalktı. Hemen şurada ağacı. Ya ama ağacı dışarıya atıyorsun sen. Bak şimdi izle Yakorebe'yi. Bak. Şuta bak abi, bu gol. Abi ellediniz ama ya. Kalenin önünü kesiyorsunuz hocam. Bak bir tane gol atayım ya. Bir tane. Gol. Gol. Aga. Olmaz hocam. Olmaz. Aga mafya. Hadi. Ya. Abi ne oldu? Bir dakika, yere düştü. Ne oluyor arkadaşlar? Bir dakika, su içelim biraz. Su içme vakti geldi, evet. Suyumuzu içiyoruz. Burada envanterimizde su falan var. Bize yemek veriyor oyun. Sağ olsun aslan oyunum. Tam su içtik, yeterli bu kadar. Tuvaletimizi yapalım hemen. Tuvaletimizi yapalım. Yemek karnımız da acıktı bu arada. Onu da söyleyeyim. Aha tost geldi, tost geldi. Koş koş koş. Al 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 al. Vallahi aldım. Havada kaptım. Vallahi helal olsun. Vallahi bana helal olsun. Her şeyim var arkadaşlar. Şu an yani beni bu oyunda yenebilecek yok. Size öyle söyleyeyim. Yani yenemezler. İsteseler de yenemezler. Hemen tuvaletimi de yapıyorum. Herhalde ve water verdi. Su getirdiler oyuna. Bir dakika su. Ha, şuradan hemen alalım su. Hemen bir tane daha su aldım arkadaşlar. Beni alamazlar abi. Çünkü ben oyunda verdiği bütün hediyeleri aldım. Yemekleri aldım hocam. Bir tane şu kaleye bir şut çekesim var hocam. Bir tane ya. Bir tane gol. Hadi lütfen. Vallahi gol attım. Aha. Helal lan sana ya Koray be. Vallahi ben yapıyorum bu oyunu ya. Cidden yapıyorum yani. Kanala abone olup like atmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Eğer bir tane daha gol atarsam kanala abone olup like atıyorsunuz aslanlarım benim. Hemen. Hadi bakayım. Hadi gol ol. Vallahi gol oldu. Vallahi gol oldu. Helal hoş olsun vallahi. Helal helal. Güzel. Şimdi ne yapalım? Aa buraya bir şey gelmiş. Burada ne var? Burada bir şey yok. Tekrar. Aa şu yukarıya bir şey gelmiş. Bir dakika bir dakika. Yeni parkur gelmiş. Hemen şunu da yapalım. Bir parkur daha ışınlandı. O içecek içecek. Evet, hemen havada kap. Of vallahi var ya. Bütün verdiği oyunun hediyeleri bende yani, öyle söyleyeyim. Yani herkesin rızkı bende, öyle söyleyeyim. Herkesin şeyini ben aldım yani, hediyelerini. Çünkü onlar yakalayamıyor hacı. Ben direkt hızlı olduğum için tık diye aldım da. Burada bir şey yok abi. Aa su. Çok güzel, sular yükseldi. Ben burada yüksekteyim. Hiç sıkıntı yok yani. Boğulma imkanım yok arkadaşlar. Aşağıdakiler boğulacak büyük ihtimalle. Baksanıza su hala yükseliyor da yükseliyor. Hala yükseliyor su. Bir dakika, hala yükseliyor. Bakayım şuraya, daha yükselmiyor. Tamam, biz zaten tepedeyiz. Ama keşke biraz daha yükselselerdi ya. Şöyle oyunun yarısına kadar gelseydi su seviyesi. Şu an böyle azmış ya. Bence böyle az yapmışlar. Bu su seviyesini biraz daha yükseltmeleri lazım ki oyun daha hızlı bitebilsin bence. Yani benim aklımdaki şey bu. Öyle söyleyeyim size. Hadi sular çekildi, aşağı inebiliriz demek oluyor bu. Hemen aşağı iniyorum. Hemen buradan aşağı atladık mı? Hemen şöyle geçelim bakalım.
Evet. <laughs> Evet kardeşimiz. O nereye gitti o? O gel gel. O Bacon nereye gitti? Aslan kardeşim Rika. Adı neymiş? Eveka mı? Göremiyorum ki. Öyle bir şey. Evka diye bir şey. Aa, bir şey düştü bir dakika. Bu ne alaka? Bu ne alaka hocam? Bunun üstünde çıkıyoruz herhalde. Spor. Aa, düştü. Gitti. Geri gitti. Niye gitti acaba? Neyse, sıkıntı yok. Gençler burada gördüğünüz gibi kamp yerlerimiz var. Uyku yerleri falan işte. Buradan girt bir şeyler diyor. Ne işe yaradığını bilmiyorum. O yüzden basmayacağım. Siz de basmayın yani. Oyunu oynayın yeter. Aa, elime balık verdi bir dakika. Bu balık ne işe yarıyor? Şimdi bunu öğrenelim bakalım. Herhalde birbirimize bunu vuruyoruz. Bir dakika. Uçuruyorduk herhalde birbirimizi. Ha, dur uçurdum. Aha. Bakon kız. Bir dakika. Uç bakon. Uç. Hadi. Hadi bakalım. Uç. Aa vallahi kız attım. Kız öldü. Kız öldü. Hayır. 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 Hayır ya. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Tekrar ışınlanma var mı? on beş Robux veriyorum. Sizin için tekrardan oyuna giriyorum hacı. on beş Robux verdim. Tekrardan geldim oyuna. Bekle, intikam alacağım hocam. İntikam alınacak. İntikam alınacak hocam. İntikam alınacak. Tekrardan geldim. O nerede beni fırlatan? Bu bakonlu değil mi? İntikamımı alacağım kardeşim. İnşallah intikamımı alacağım yani. Aa, hayır bu değil, bu bu. <laughs> Bekle sen, bekle bekle. <laughs> Sen bekle, ben tekrar geldim. Bekle sen. Yeni gelenler hoş geldiniz bu arada. Bam. Artı bir artı bir gelsin bakalım. Hadi Allah'ın izniyle. Ben de uyuyayım tekrar birazcık daha. Tamam, yüzledik zaten. Yüzdeydi zaten. Tekrar ışınlandık on beş Robux verip yani. O kadar Robux verdim. Bir zahmet şey olsun bence. Ama bir sürü yemeğim vardı, onlar gitti. Neyse biz futbol oynayalım. Onlar uyuyor şu anda. Futbol oynayalım. Sabahleyin hallederiz onların işini. Of. Ben bir daha gol atıyorum. Oy bakın bakın. Bak bak bak. Şu gollere bak. Oy. altmış sekiz altmış sekiz. Uzaylı geldi. Bir dakika, bu yeşil. Yeşil uzaylı. Aha, yeşil uzaylı. <laughs> Saldırıyor saldırıyor. Bak bak bak. Dövmemiz lazım herhalde bu yeşil uzaylıyı da. Neyle vuruyorlar ben onu anlayamadım ya. Dans var. Tent diye bir şey var. E. Ha, E ile vuruyorsun. Bir dakika, tekrar doğdu. Hemen o zıplıyorsunuz arkadaşlar. Bu kırmızı şeye sakın ha değmeyin. E'ye tıkla bakayım. Şu an koruma altında. Şu an bir şey yapamıyoruz. Biraz sonra şu koruması açılsın. Tamam. Efendim. Hemen şuna vuruyorum abi. Bam. Bekleyin gençlik, geliyorum.
Burada.
Gençler gördüğünüz gibi şu an canım gidiyor. Dedemi yolcu ettim, o şu an bizim misafir olarak gelmişti. Geri gidiyor. Onu bir öptüm. Geldim şimdi tekrardan. Şimdi bakalım. Ee, bakayım vuruyorum. Pat. Bir daha vuruyorum. Tam güzel. Şu an canını ben indiriyorum yani. Diğerleri korkak gibi kaçıyor. Daha indiremiyorum, bir dakika. Kesin yine ulti multi atacak bu arkadaş. Sıkıntı, o yüzden bakayım. Tekrar attı o kırmızı şeyden. Evet, kaçıyorum şu anda. Bakalım, tamamdır, gayet güzel. Hemen zıpladım bundan da seri bir şekilde. Çok güzel oldu. Ben beğendim hocam. Oyun gayet güzel arkadaşlar. Arkadaşlarınızla birlikte oynayabilirsiniz yani. Sarıyor oyun. Oyun bir de uzun uzun sürüyor ya, çok iyi aga. Yani hem hayatta kalma gibi düşün hem de ya hayatta kalmaya bildiğim bence. Direkt hayatta kalma hocam. Bakayım. Aa, top gitmiş ya. Futbol topuyla ne? Pizza var. Aldım tertemiz. O bakon nerede, o bakon? Beni eğleyen bakon nerede? Ölmüş, tam o gitmiş. Dahacı bizim bu uzaylıyı öldürmemiz lazım da diğerleri öldüremeyecek. Bir, bir ben varım herhalde aralarında en güçlü olan. Sıkıntı hocam, ben direkt bunu öldürüyorum. Yapacak bir şey yok. Ben tek başıma vuruyorum ona. Çünkü ben Yakore Bey'im kardeşim. Ben bunları hayatını kurtaracak insan benim. Helal olsun Yakore Bey vallahi. Şuradan donatemi de alıyorum. Aha o. Aha öldü. Aslan kardeşim ne oldu? Yeşil uzaylı. Yeşil uzaylı öldü arkadaşlar. Yeşil uzaylı. Yeşil uzaylı yolladık. Kolları da burada. Evet, yeşil uzaylı gitmiş bulunmakta. Aramızdan ayrıldı. Tatlı. Tatlı severiz. Severiz hocam tatlı da şimdi yemeyelim şimdi. Ş- İmkanını kullanmamız lazım şimdi. Kaç kişi? İki kişi kaldık. Şu kızla versus atıyorum yani. Öyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşımız mı alacak? Eğer beni yenersen helal olsun kardeşim benim. Yani vallahi cidden helal olsun. Helal hoş olsun sana. Beni yenebilirsen. Bakalım ikimiz kaldık diye düşünüyorum. Şu an kimse yok yani görünürde. Bir tek bu arkadaşımızla ben kalmışım yani. Diğerlerinin hepsi eğlenmiş. Bakalım kim kimi yenecek görelim beraber. Ama ben seni direkt aşağı inmeni tercih ederim hocam. Şimdi elime bir kılıç versinler, ben sana göstereceğim nasıl oynandığını. Direkt göreceksin nasıl oynanır şimdi, izle. Versinler elime kılıç şimdi. Bir serbest hamle yapsın da seni direkt dışarıya fırlatıyorum. Yeni gelenler hoş geldiniz bu arada. Pat. O zıplama güzel, trambole falan da var. Dur şu lastiği de deneyelim mi? Denemiş olalım. Aha pasta. Al ağacı direkt. Yememi yiyeyim abi. Yemek yemeden güçlenemeyiz. Yemek yememiz lazım arkadaşlar. Yemek her zaman yememiz lazım. Tamam, yemeğimiz full. Tuvaletimizi de yapalım. Elimize kılıç mılıç vermez inşallah o sıra. Yoksa bu arkadaş beni yani <laughs> yiyebilir tuvaletten çıkmadan. Bakıyoruz. Tamamdır, bu da doldu. Gayet güzel. Bakalım bir tek sen kaldın. Yani ben senin yerinde olsam ne yaparım biliyor musun? Şu çizgiden dışarı çıkarım. Bak şu çizgiden dışarı çık. Aa zehirlendik. Dur yiyem zehirlendik. Bir dakika, suyun niyetine şey yaptığımız için. Aa bir dakika şey geldi.
Bir dakika hacı. Bu çok sıkıntı ya. Bir dakika, ben çok hızlı yaptım. Bakon yavaş yavaş gidiyor. Aha, aşağı düştü. Bir tane uyku verdi herhalde. Hemen. Hemen uyuyalım hacı. İnşallah yarın sabah intikamımı alacağım abi. İnşallah kazanacağız oyunu. Hadi bakalım. Öbür türlü shop'ta neler varmış onlara bakalım uyurken. Buradan parayla box, buradan şey satın alabiliyorsunuz. Robux karşılığında oyun içi para satın alabiliyorsunuz. Onun dışında pasları var herhalde. Radyo, şarkı açabiliyorsunuz. Kendinize özel, özel kamp şeyiniz olabiliyor. Boyama yapabiliyorsunuz herhalde anladığım kadarıyla. Dungeons'ta bir şey yok. Tents diye bir yer var. Burada da büyük ihtimalle kampınızı falan süslüyorsunuz herhalde buradan açmak için. Onun dışında başka bir şey göremedim arkadaşlar. Oyun yani bu şekilde. Şu anda da bir versus bir atıyoruz kardeşimize. Bakalım kim alacak. Şu an merakla bekliyorum. Artık yani sabah olmasını bekliyorum çünkü artık yani bu çocuğun bu çocuğun artık yenmesi lazım kardeşim. Bu bu Bakon'u nerede o? Nerede? Onu bir alması lazım. Şu Bakon'u bir yenmemiz lazım artık kardeşim bence yani. Artık yeterli. doksan uykuyla bile ben seni alırım kardeşim. Kalk ayağa. Kalk ayağa, çık dışarıya. <laughs> Bekle. Tamam, açıldı. Gündüz oldu. Elime ver abi. Kılıç ver elime. Hemen seri kılıç ver. Kılıç ver, ne yapıyorum ben bu arkadaşa? Hemen bekliyorum. Elime bir kılıç abi. Bir şey ver. Balık ver. Hemen dışarıya fırlatayım vallahi. Aha vallahi balık. Vurdum. Allah! Lan bir dakika. Bir dakika, ne oldu? F P S drop verdi herhalde. Oğlum bir dakika. Hayır. Hayır. Bir dakika, kaybedemem. Dur. Gelsin şöyle. Ben ona doğru gidiyorum. Hasretim. Aha vurdum. Vallahi attım deliye. Allah. Bir daha vurdum. Hadi yak oraya be. Allah. Vallahi vuracağım bir tane daha. Oğlum vallahi. Hadi. Hadi. Hayır. Hayır. Canı tekrar dolacak. Elime bir kılıç ver. Elime bir kılıç ver. Acil ver kılıç. Kılıç ver. Kılıç ver hocam. Ben de yapayım hemen tuvaletimi. Çünkü onunla birlikte yani ay de canı tekrar doluyor ya. Abi dışarıya atmıştım. Nasıl kaçırırım böyle bir şansı? Bir dakika. Exit. Çıktım yukarıya. Ölüyor. Ölüyor. Dur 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 dur. Vallahi canı kalmadı. Allah Allah. Yanıma da gelemiyor korkudan. Bakalım kim yenecek bakalım. Su hala yükseliyor gördüğünüz gibi. Bak ayağımı geldi. Tamam, buraya kadar yükseliyor işte. Buradan daha yukarıya kadar çıkmıyor ama bekle sen kardeşim. Şimdi kılıç verecek bu arada. Sular aşağı insin, direkt kılıç verecek. Hadi. Hadi sular aşağı in hemen. Hemen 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 hemen. Bu arkadaşı hemen bitirmem lazım hacı. Hemen seri bir şekilde inmem lazım. Tamamdır, hemen seri bir şekilde indi hacı. Hemen geliyorum. Hemen elime ver bir kılıç. Ver bir kılıç elime. Bak yakın oynuyorum. Direkt yukarıya fırlatırım. Vallahi balık mı veriyorum, bir şey ver.
Vallahi kılıç verdi. Vallahi kılıç verdi. Gel buraya. Bir dakika gel buraya. Aa! Öldüm. Vallahi tebrik ediyorum kardeşim. Eline koluna sağlık. Yani güzel kapıştık, bir şey demiyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yani bekle şöyle geçelim şöyle bir yere. Heh. Eğer böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Böyle videolar devamı gelecek zaten. Yani kanalıma abone olun, videoya like atın. Gelişmeme yardımcı olun, yeterli. Kendinize bakın. Allah'a emanet, sağlıcakla kalın.